Evet arkadaşlar, bir grubum yani bilmiyorum. Şimdi video zamanı biraz bekleyelim. Şu kapıyı kapatayım. Konuşacağız. Canlı yayın gibi bir şey. Canlı çekiyorum bu arada. Bu arada hangi, hangi takımlıyım tabii. Tahmin hangi takımlısın demişler. Beşiktaş. Şimdi arkadaşlar geçelim videomuza. İlk olarak bir yeni videom. Yani kılıfımı da gösterebilirim. Kılıfın, kılıfın nasıl demişler. Bir dakika. Telefondan çektiğim için ilk bakın şöyle içi. Bu da böyle Batman yani. Geçeyim. Çok güzel gözüküyor. on beş T ay altmış T L'ye alabilirsiniz. Ben altmış T L'ye aldım. Pazartesi pazarında da on beş T L satılıyor. Ben o tabii ki aptallık yapmayıp orijinalini aldım. Şu anda orijinal kullanıyorum yani. Şöyle yapalım. Aşkım gel bakayım. Yavrum. Seni çok seviyorum. Evet, aşk, aşkım kameraya gözükmek istemiyor. Şu anda görüyorsunuz zaten gölgeye bayılttı. Bay bay. Beyler. Bu arada arkadaşlar sen şuraya gider misin? Bu, bu arada en, sev, en sevdiğin kaleci kim demişler. Gelin göstereyim. Manuel Neuer. Burada da benim şampiyonluk Beşiktaş'ımın şampiyon şampiyonluğunu aldım. Hadi bebi bir dakika şunu yapayım. Şunu yapmadan olmaz. Hadi. Şöyle geçeyim ben. Bye bye.